Arkadaşlarımın gelmesini bekliyorum. Arkadaşlarımın katılmasını bekliyorum yayına. Sohbet edeceğiz. Konuşacağız. Merhaba Mine. Merhaba Mine. Arkadaşlar gelsin konuşalım. Merhaba Dilara. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Reşit. Merhaba Reşat. Merhaba. Teşekkür ederim Reşat. Sen nasılsın? Arkadaşların gelmesini bekliyoruz. Sabine Allah verdiği ama Bilal Bey siz söylemiştiniz bu yapıma itibar etmiyorum. Dilara bir abi bayramı şimdiden kutlu olsun. Teşekkür ederim. Sağ ol. Senin de sevgi tosuna cevap vermediniz falan olur mu sizce? Vallahi biraz daha düşerse olur. Sevgi niye olmasın? Yani olur tabii. Yani bütün bu şeylerde, kategorilerde ikilere inerse olur. İkiye inerse olur tabii. İkinin arkasından bir gelir çünkü. <clears throat> İkiden sonra bir gelir. Mesela Cuma akşamı A T V'de yayınlanan bir dizi. Neydi onun adı? Baktım of ne kadar aşağılara düşmüş reytingi. Yazık yani. Hoş geldin Selvin. O dizi Ateş Kuşları. O dizi kalkar mesela. O dizi final olur. Abi Afran Bayramı'nda bir yere gidiyor mu? Dilara Bey, onu konuşuruz yine. Günler Atılgan of iyice kadın vücudunu tanıyor ve neyi ne yapmayacağını biliyorlar. Herkes kendi... Hadi be Günler sen de işine. Sen, sen saçmaladın. Sen saçmaladın. Bana saçmaladınız diye konuşan bir insanın burada işi olamaz. İyice saçmalamışım. Saygısızsın önce. Bir konuşmayı öğren. Toplum içinde konuşmayı öğren. Bir önce dinle neden öyle yazmışım oraya.
İyice saçmaladınızmış. Kadın vücudunu tanıyormuş. Niye öyle yazmışım? Bekle iki dakika. Annenin karnında nasıl bekledin dokuz ay? Saçma olan sensin. Başlıkla ilgili arkadaşın sıkıntısı. Evet, e, ne diyorduk arkadaşlar? Ce-, cenazeye başı açık katılması konusu Seyran'ın çok büyük bir hata, çok büyük bir yanlış. Onu anlatmıştım sizlere en son. E, ve güzel şeyler de vardı elbette. E, bu bölüm için bayağı bir kafa yormuş senarist. Yani, e, o çok büyük hatası yanı sıra, e, çok kafa yormuş, çok, e, ha-, iyi çalışmış kendince. E, yapım ekibi de bayağı uğraşmış. E, bu bölümden onlar yüksek reyting bekliyordu. Reytingin yükseleceğini bekliyordu. Ve, e, Seyran'la Ferit için de güzel şeyler yazmışlar. Yani o, e, Ferit'le Seyran'ın ilk bölümlerde tasarladıkları, Seyran'ın çizdiği yüzüğü Ferit yaptırmış ve getirmiş, ona hediye ediyor. Bunlar güzel şeyler. İşte, e, Seyfer isimli dükkanı, e, karısına hediye ediyor. Dükkan ona mağaza açıyor, e, ve onu son derece mutlu ediyor. Çıldırıyor sevinçten, e, Seyran. E, ve bunlar güzel şeyler. Belki geçmişi değiştiremem ama bana izin verirsen sana bütün pişmanlıklarımı anlatmak isterim. Çok güzel bir, e, söz bu. Yani bunu söyletiyor. Başka daha güzel sözler de vardı. Seyran'ın söyledikleri de vardı. E, bu Seyfer ismini tabii ki o, onlara siz koydunuz. Dizideki isimlerinden yola çıkarak Seyfer ismini, e, hashtag'ini siz koydunuz. Bu, e, sizlerin, e, ismi mağazada da yaşıyor. Böyle bir de, e, güzellik, böyle bir de, e, güzel bir şey yapmış senarist. Yaratıcılıkta bulunmuş. E, bakıyorum birlikte o şarkıyı söylemeleri, Mert'in şarkıya girmesi şeyin, Ferit'in, sonra Seyran'ın da ona eşlik etmesi, beraber o şarkıyı söylemeleri, palyaço kıyafeti, Mert'in de palyaço kıyafetiyle, e, Seyran'ın karşısına çıkması, bunun hep hoşluklar, güzelliklerdi. Ancak, e, mafyatik tipler de tabii dizinin içinde olunca, e, dizi ikiye bölündü dizi. Bir öylesi var. Dizinin içinde, bölümün içinde bir kasvetli sahneler var. Yalı, yalı olmaktan çıktı. Yalıdaki aile hepsi ayrı bir kaos. Hepsi ayrı bir felaket içinde. Hepsinin hayatında dram var. E, Kimsenin birbirine sevgisi kalmamış, kimsenin birbirine güveni kalmamış, böyle bir kaos aile, böyle bir e, toksik aile haline gelmiş bir yapı. E, kimsenin yemek masasının başında oturması haricinde Halis Ağa'ya saygısı yok gibi, arkasından herkes başka konuşuyor. Yani yemek masasının başındayken herkes saygılı yemekte. Onun dışında altını oymaya çalışıyor. Bütün kadınlar Halis Ağa'yı e, Hattuş'la beraber Antep'e gitsin diye dua ediyor filan falan. Yani e, kendi kendini çıkmaza soktu dizi. E, bir de diyorlardı ki bu dizi için ilk başladığı ilk haftalarda, dördüncü, beşinci haftada deniliyordu ki, çok iyi hatırlıyorum. E, bu dizi e, Aşk-ı Memnu gibi olacak filan falan deniyordu. Yani o kadar böyle e, beğenilecek, o kadar sevilecek, o kadar e, kök salacak, e, ayakta kalacak filan falan. Yani Seyran'la ve Ferit'le evet bir kök saldı dizi. Ama Seyran'ı Ferit'i çıkarın, Mert'i Afra'yı çıkarın, dizide hiçbir şey yok. Kofti, hiçbir şey yok dizide. Saçma sapan karakterler girip çıkıyor. Ana karakterler bile darmadağın oldu. Bozuldu. Seyran'la Ferit dışındaki e, karakterler, Yalı'daki diğer karakterler, onların anası, danası falan hepsi bozuldu. Hepsi, Kazım Ağası, şu bu, hepsi bozuldu. Darmadağın oldu. Dışarıdan bir sürü adam soktular diziye. O dışarıdan giren çıkan o mafyatik tipler e, Seyran'la Ferit'ten sonra ana karakter oldular. Pelin dahil, Pelin'in anası dahil. Nerede Aşk-ı Memnu? Nerede Aşk-ı Memnu? Yatıp kalkıp e, Mert'le Afra'nın oyunculuğuna dua etsinler. Mert'le Afra'nın insanlığına, sevimliliğine dua etsinler yapımcılar. O sayede dünyaya sattılar ve dünyadan para kazanıyorlar. Ama bitiyor, finale doğru gidiyor dizi. Kendi hataları yüzünden. Üçüncü sezonu yaptılar. E, dışarıdan para kazanmak için, dışarıdan para geldiği için. Üçüncü sezonu o yüzden yapıyorlar. Dışarıdan, yurt dışından, dünyadan, dünyanın parasını kazanıyorlar. Bölüm başı sekiz yüz bin dolardan bahsediliyor. Bölüm başı haftada sekiz yüz bin doları çarpın otuz iki ile, çarpın, çarpın otuz iki ile sekiz yüz bin doları. Bir haftada ne kadar para kazanıyorlar? Flamli yirmi sekiz on yedi yetmiş üç Twitter'da takip ettiğim, görüşlerini beğendiğim arkadaşım Aynı şeyi söylüyor. Yurt dışından para kazanmak için üçüncü sezon. Oynamayın diyor Mert'e. Oynamayın diyor se- e, şeye, Afra'ya. Kendinizi diyor mahcup etmeyin diyor insanlara diyor. Kariyerinizden olmayın diyor. Oynamayın diyor üçüncü sezonu. Katılıyorum. Ben Şubat ayında söylüyordum. üçüncü sezonda oynamasın. üçüncü sezon olursa Mert'le Afra oynamasın. üçüncü sezon olmasın. Metres'le devam etsinler olacaksa da. İşte Metres'le, Kaya'yla, Suna'yla devam etsinler üçüncü sezonu. O Akın'la üçüncü sezonu devam edin. Devam edin. Afra'yı bırakın. Mert'i bırakın. Onlar kendi yoluna gitsinler. Evet. Afra Saraçoğlu'na e, yazdığım konuyla ilgili olarak gıdısını toparlaması lazım. Toparlatması lazım. Ben de sevmem. Ben de sevmem e, estetiği. Afra estetiği sevmiyor. Çok iyi biliyorum Afra Saraçoğlu. Ancak e, Mert'e bir telefon geliyor. Arabada giderken, cipte giderken Afra yanında oturuyor arkadaşlar. Latif Efendi Ökkeş'in vefatı konusunda konuşurken e, Mert Latif Efendi ile Afra'nın yakın plan görüntülerine bakın. Afra Saraçoğlu'nun, Seyran'ın yakın plan görüntülerine bakın. Yakın plan alt görüntülerine bakın. Yönetmenin büyük bir hatası da. Sen başrol oyuncusunu böyle gösteremezsin. Defosunu gösteremezsin başrol oyuncusunun ekranda seyirciye, yönetmen. Sen izlemiyor musun e, kameramanın çektiği görüntüleri? Görüntü yönetmeni yok mu bu dizide? Ana yönetmen ne iş yapıyor? Neden e, seyir, e, Afra Saraçoğlu'nun bollaşmış gerdanını seyircinin gözüne sokuyorsun? Ben kırk yedi yıllık gazeteciyim. Ben binlerce dizi seti, binlerce film setine gittim. Ben Hollywood'da da setlere gittim, film izledim. Oscar ödül törenine de katıldım. Cannes Film Festivali'ne kaç kere katıldığımı bilmiyorum. Demin bana gider yapan arkadaş. Sen ne, bir kere söyle bakalım, dinle bakalım ben ne söyleyeceğim, nereden eleştireceğim, neyini eleştireceğim. Ondan sonra konuş. Bak bakalım o dediğim sahneye. Afra Saraçoğlu'nun o görüntüsü senin hoşuna gidiyor mu? Bollaşmış böyle görüntü olmaz hayatım. Başrol oyuncusu bu, kraliçe bu, yıldız bu, star bu. Türkiye'nin yıldızı. Bütün büyük firmalar reklamlarında oynatıyorlar. Olmaz. Gergin durması lazım buranın, gergin durması lazım. Anlatabiliyor muyum? İdeal odur.
Arkadaşlar e, abone olmayanlar abone olursa sevinirim. Beni eleştirebilirsiniz de. Ama saçmaladınız diye bir şeyi burada görürsem kabul edemem. O hakarettir o. Anlatabiliyor muyum? Saçmaladığınız lafını kabul edemem. Kimse kimseye hakaret edemez. Peki. Ben geliyorum tekrar. Ha bakayım görüşlerinize de lütfen. Şeye de bakayım. Mesajlarınıza da bakayım. Pardon. Kaya'nın da gitmesi lazım Bilal abi diyor Çınar. Gidiyor geliyor bir işe yaramıyor işte. Ferit'e yardım etse Pelin, Zerrin, Sabine, Bilal Bey bir fan sayfada gördüm. İnci Berilmen, Ersin Gol boyun gidiyle sette fanlar arkada. Hoş söz yönetmenin suçu o Bilal abim diyor. Ecem Buray. Nihal Mizeyo lütfen düzgün konuşun. Orzan Latifov abi Afram konuşalım mı? King Futbol Murat abi gece üçte Kaşif abi sezon finali erken olması lazım. Evet. Ee, ben geleyim sezon finalini konuşalım. Nihal Mirza'va bence Ferit delirdi. Abi final olacak mı? Afram'ı çok seviyorum. Ayşegül Deniz, Fatih Mehmetoğlu abi üç sezon olacak mı? Servin ben dizinin final yapmasından yanayım diyor. Yoğun bir şekilde dizinin final yapması konuşuluyor. Yoğun bir şekilde dizinin final yapması konuşuluyor. Tatsız. Peki arkadaşlar, geliyorum.